Ben Profesör Doktor Sırrı Bektaş, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün size çocuklarımızdaki sünnet sorununu konuşmak istiyorum. Sünnet inancımız nedeniyle bütün çocuklarımıza yapılmaktadır. Ama bazı özel durumlar vardır ki bunlar da erken durumda gecikmeden sünnetini yaptırmamız gerekir çocuklarımızda. Özellikle sünnet derisinin darlığında buna fimozis adı veriyoruz veya sünnet derisinin iltihaplanmalarında buna da balonit adını veriyoruz. Böyle durumlarda gecikmeden sünnetin yapılması gerekir. Bir de peygamber sünneti dediğimiz bir durum vardır ki bu da doğumdan itibaren anlaşılan bir durumdur. Bunu da ilk bir yıl içinde yapılmasında büyük yarar vardır. Özellikle bir yaşından sonra yapıldığında kolaylıkla sonuç alınabilmektedir. Sünnette yapmadan önce aklı eren çocuklarda mutlak surette önemli bilgiler verilmeli. Çocukların sünnetin neden yapıldığı anlatılmalıdır. İdeal yaşlar ilk 2 yaş içinde yapılan sünnet yeterli olmaktadır ve özellikle yeni doğan bebeklerde hastane koşullarında da yapılabilmektedir. Burada anne babaya bilgi vererek tercihlerini de dikkate alarak yapılmasında yarar vardır. 6 yaşından sonra da yapılan çocuklarımızda mutlak surette onları psikolojik yönden hazırlamamız ve sünnetini uygun ehil eller tarafından yapılmasını sağlamamız gerekmektedir. Sünnetten sonra çocuklarımıza yeniden biraz psikolojik destek sağlamak, sünnet derisinin iyi bir şekilde sünnet edilip edilmediğini görmek ve özellikle doktor tarafından takibini yapmamızda yarar vardır. Çocuk doktorunun da izlemesi yararlı olmaktadır. Sünnet konusunda sorularınız olduğunda bizi yorumlar kısmından arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Biz de buradan size kolaylıkla cevaplar veririz. Teşekkürler, iyi günler.